Merkez Karar ve Yönetim Kurulu'nda son halini verdiği 4. yargı paketine MHP'li Özcan Yeniçeri'den tepki geldi. 4. yargı paketiyle KCK'nın yasallaştırıldığını vurgulayan Yeniçeri, Öcalan'ın siyasete dahil edilmeye çalışıldığını belirtti. AKP'nin son halini vererek meclise göndermeye hazırlandığı 4. yargı paketi tartışmalarına MHP Milletvekili Özcan Yeniçeri de katıldı. Yeniçeri paketle KCK'nın yasallaştırılmaya çalışıldığını söyledi. Yeniçeri Öcalan'ın siyasete dahil edilmeye çalışıldığını vurguladı.
Adım adım Öcalan meclise geliyor anlamına geliyor. Öcalan'ın, PKK'nın ve KCK'nın meşrulaştırılması ve makulleştirilmesi gibi bir çaba oluşuyor.
Abdullah Öcalan için özel düzenleme yapıldığını vurgulayan Yeniçeri, ikili bir yargı sistemi oluşturulduğunu belirtti.
İki başlı otorite oluştu. Şu anda KCK, PKK, BDP'nin talepleri AKP tarafından yasa haline getirip meclisten geçirilmeye çalışılıyor.
Yeniçeri halkın da düzenlemelere tepkili olduğunu ifade etti.
Başbakanın hesaba katmadığı bir şey var. Türk milleti dişlerini sıkıyor. Türk milleti sabırla bu olaylardan bir sonuç çıkmasını bekliyor. Yarın PKK'ya yönelik çocuklarının katillerini sokaklarda bu halk görerse o halk o sokakları o başbakana da o terörist başına da dar edecektir.